Değerli arkadaşlar, yeniden sizlerle birlikteyiz. Evet, nihayet o beklenen gün geldi çattı değerli arkadaşlar. Bugün cumartesi ve bugün akşam gece Oleksandr Usyk ve Daniel Dubois ikinci kez ringe çıkacak. Ancak bu kez tartışmasız dünya şampiyonluk karşılaşması için taraflar ringe çıkıyor. Karşılaşma Londra Wembley Stadium'da sahnelenecek ve D A Z N'dan canlı olarak yayınlanacak. Türkiye saatiyle yirmi üç kırk beşte ring yürüyüşü bekleniyor. Ancak bu süre daha önce de söylediğim gibi uzayabilir arkadaşlar. Yani saat bir, bir buçuk sularını bulur diye düşünüyorum. Tabii ki önemli bir karşılaşma. Bu önemli karşılaşmanın dün tartısı gerçekleşti. Tartıda gerçekleşen detayları sizlere aktaracağım. Ve tabii ki bu önemli karşılaşmayla ilgili internet üzerinde de sürekli geziniyorum. Hani neler var, neler konuşuluyor, gözden kaçan bir şeyler var mı diye. Çünkü arkadaşlar bu tür önemli karşılaşmalarda tarafların ring dışındaki tavır ve davranışları e, az çok daha isabetli e, tahminde bulunmamıza, en azından daha yakın kestirebilmemizde e, bize önemli destek oluyor değerli arkadaşlar. E, tabii ben hemen kilolara geçeceğim. E, Oleksandr Usyk, Tyson Fury ile yapmış olduğu rövanş karşılaşmasındaki kilosuyla hemen hemen aynı. E, sadece bir e, dört yüz elli gram bir fazlası var. E, bu da çok önemli bir detay değil. E, Daniel Dubois en son Joshua ile karşılaşmıştı bildiğiniz gibi. Joshua karşılaşmasından sonra Daniel Dubois dört buçuk kilo civarında daha hafif geldi değerli arkadaşlar. E, dolayısıyla şimdiye kadar boksörlerde herhangi bir mazeret, herhangi bir sorun şimdiye kadar görünmedi. Ee, ve tabii ki ekran görüntümde de görüyorsunuz, bu görüntü aslında eski bir görüntü. Yani Daniel Dubois'un e, stadyumda karşılaşıp işte yeni şampiyon benim diye bağırmıştı biliyorsunuz Oleksandr Usyk'i böyle etkilemeye çalışmıştı. E, ancak bunlar yine de bir işe yaramadı. Çünkü Oleksandr Usyk'in İngilizlere karşı bağışıklığı oldukça yüksek. E, bunu en üst seviyede yapan Tyson Fury'ydi biliyorsunuz. Tyson Fury dahi Oleksandr Usyk'i etkilemeyi başaramamıştı değerli arkadaşlar. Bu nedenle şimdi bu görüntüyü kısa bir izleyelim. Ee, hemen onu size izlettireceğim. Bakın. Bakın. Arkadaşlar bu, şimdi ben her zaman şunu söylüyorum. Boksörle antrenör çok iyi bir şekilde senkronize olmalı.
Ee, ve daha önceki yorumlarımda da zaten söylemiştim. Ee, çok aşırı gerginler. Yani her sorulan soruya böyle çok gergin, çok sinirli cevap veriyorlar. Bir sıkıntı var. Yani bir sıkıntı var. Yani bu sıkıntı Daniel Dubois'un bu karşılaşmada underdog olması çok önemli bir detay değil aslında. Çünkü son üç karşılaşmasında zaten underdog'tu. Bu karşılaşmada da underdog. Yani bundan gurur duyması gereken yerde, işte bunları çok iyi bir şekilde açıklaması gereken yerde çok sinirlenerek cevap veriyorlar ve antrenörle Daniel Dubois arasında ciddi bir sıkıntı var. Siz bunu yapabilir misiniz arkadaşlar antrenörünüze? Veya sevdiğiniz yakın bir arkadaşınıza bunu yapabilir misiniz? Bu ne demek? Nokta nokta çekil önümden, çekil yolumdan, beni rahat bırak anlamında şeylerdir bunlar ki e, ben tartıyı izledim. Tartıda Don Charles'ı görmedim arkadaşlar. Şimdi bunlar ciddi problemler. Bir sıkıntı var ekipte. Benim için şahsen bunlar çok ciddi ciddi problemler arkadaşlar. Tabii şimdi karşılaşmaya dönecek olursak ben e, birkaç da not aldım bu arada. Arkadaşlar. Şimdi Daniel Dubois'un Alexander Usyk'le ilk yapmış olduğu karşılaşmada Daniel Dubois'un kısa direkt isabetine e, on yazmışız. on isabet yapmış. E, Anthony Joshua, Filip Hrgovic ve Jerry Miller e, kısa direkt e, isabetine ortalama elli sekiz yazmışlar arkadaşlar. Yani oldukça yüksek. E, ve Alexander Usyk'e bu sadece on olarak yazılmış değerli arkadaşlar. Tabii şimdi bir bakıyoruz. Alexander Usyk biliyorsunuz çok hareketli ve önemli de isimlerle karşılaştı yakın tarihte. İşte Tyson Fury ile iki kez, Anthony Joshua ile iki kez. Şimdi o rakamlara bakıyoruz. Şimdi Fury ile yapmış olduğu ikinci karşılaşma, yani rövanş karşılaşmasında yirmi dokuz Fury'nin isabeti. Ancak Fury'nin isabeti ilk karşılaşmada otuz iki. Anthony Joshua ile yapmış olduğu ilk karşılaşmada yirmi beş, rövanş karşılaşmasında Joshua'nın isabetleri on dokuza düşmüş. Yani şimdi bir kere ring zekası, tecrübe, yetenek, mental seviye Tyson Fury, Anthony Joshua bana göre Daniel Dubois'dan hem fiziki hem e, mental olarak mental olarak çok daha iyi bir durumda. Ama şimdi bu boksörlere baktığınız zaman bu boksörler dahi rövanşta isabet oranlarını düşürmüşler değerli arkadaşlar. Şimdi tabii ki bununla ilgili Anthony Joshua'nın bazı açıklamaları var. Hemen onu da size söyleyeyim. Ee, Anthony Joshua da şunu söyledi. Tabii ki Daniel Dubois'un kısa direkleri oldukça etkili. Ee, buna ben de bütün kalbimle inanıyorum. Çünkü çocuk genç ve güçlü bir boksör arkadaşlar. Oldukça etkili, ancak Joshua diyor ki şimdi Alexander Usyk zaten diyor gücüne güvenip de ringe çıkan birisi değil. Alexander Usyk yeteneklerine güveniyor.
Fakat diyor Alexander Usyk ters gardlı bir boksör. Ve ters gardlı olduğu zaman şimdi diyor sizin duruşunuz diyor ters garda göre sorunlar çıkartabiliyor. Dolayısıyla düz gardlı bir boksörde yapmış olduğunuz isabetleri yapamayabiliyorsunuz. Her ne kadar sparring partneriniz ters gardlı olsa da, ters gardlı idmanlar yapsanız da bu ringde çok daha farklı oluyor. Dolayısıyla Joshua bu şekilde bir açıklamada bulundu değerli arkadaşlar. Tabii şimdi Frank Warren'ın da açıklamaları var. Daniel Dubois'un kısa direkleriyle ilgili. Daniel Dubois'un kısa direkleriyle ilgili bizim bir sorunumuz yok zaten. Ben de bunu kabul ediyorum. Çocuk genç ve güçlü bir boksör ve güçlü yumruklar atabiliyor değerli arkadaşlar. Ee, ve tartıda benim dikkatimi çeken bir başka şey de şu oldu. Hani dedim ya orada Don Charles'ı ben görmedim. Bunu bilemiyorum. Ama Don Charles'la ilgili ekip içerisinde ciddi bir problem var. Onu görmedim. Fakat Daniel Dubois'un yüzünde bir tereddüt, Daniel Dubois'un yüzünde böyle bir e, bir çekingenlik ve özellikle de işte Alexander Usyk üstünü çıkardı ve işte öyle tahmin ediyorum ayakkabılarını falan giyerken Daniel Dubois böyle şaşkın şaşkın Alexander Usyk'in fiziğini kesiyor. Dikkatli bir şekilde bakıyor. Tedirgin. Yani ben bunları daha önceki konuşmalarımda da söyledim. Daniel Dubois'da gerçekten büyük bir tedirginlik var. Kolay değil, tabii ki kolay değil ama yani siz de ilk defa buraya gelmiyorsunuz. İlk defa Wembley'e çıkmıyorsunuz. Veya böylesine önemli bir karşılaşmaya çıkmıyorsunuz. Daniel Dubois daha önce Alexander Usyk'le karşılaştığında W B A'nin regular kemerinin sahibiydi. Dolayısıyla yine bir dünya şampiyonu aslında. Yine bir dünya şampiyonu. Fakat şimdi burada süper kemer var. Yani en üst seviyedeki I B F'in e, süper kemer var. Dolayısıyla Daniel Dubois bir dünya şampiyonu. Ben Daniel Dubois ile ilgili hani onu alaşağı etmiyorum ama Daniel Dubois'un şu son bir haftada e, gösterdikleri hem ekibinin hem de kendinin bu e, tavırları, böyle her şeye şaşıran e, tavırları, bunlar hiç hoş değil arkadaşlar. E, ve burada da antrenörünü böyle iteklemesi, bunlar da hoş değil. Dolayısıyla bunlar ringde çok kötü yansıyacak. Ve tabii ki şu anda zaten Alexander Usyk çok böyle ağır bir şekilde bu karşılaşmanın favorisi olarak görünüyor. Ama tabii ki bu bir bokstur arkadaşlar. Yani bir yumruk her şeyi değiştirebilir. Daniel Dubois Alexander Usyk'i incitebilir mi? Tabii ki incitebilir. Ee, ve zaten şu anda İngilizlerin de dediğim gibi, daha önce de söylediğim gibi başka bir argümanları yok. Ee, yani şu anda neyi kullanıyorlar argüman olarak? İşte Daniel Dubois o eski Daniel Dubois değil. Bunu Lennox Lewis de söyledi. Ee, eski dövüşçü değil, eski Daniel Dubois değil iki yıl önceki. Şimdi çok daha farklı gibi. İngilizler sürekli bunu konuşuyorlar.
Bunu konuşuyor. Ancak ben buna inanmıyorum arkadaşlar. Yani böyle iki yıl içerisinde bir şeyler değişmez. Ve şurada da zaten şu son bir haftadır takındıkları tavırda bunlar da hiç iyi alamet tavırlar değil. En azından orada sizi çeken kameralar var. Şimdi ben bu görüntüyü daha önce izledim. Ama burası gözümden kaçmış. Dün de tesadüf internette gezinirken bu e, konu dikkatimi çekti ve bunu sizlerle paylaşmak istedim. Çünkü bunlar çok önemli detaylar. Bu karşılaşma İngiltere'de arkadaşlar. Tabii ki Alexander Usyk otuz sekiz yaşında. E, muhtemelen Tyson Fury ile karşılaşabilir iki bin yirmi altı yılında. Ama net değil arkadaşlar. Net değil. E, ve bununla ilgili de zaten hayranlar Alexander Usyk ile Tyson Fury'yi üçüncü kez görmek istemiyorlar. Hayranlar Tyson Fury ile Anthony Joshua'yı görmek istiyorlar. Dolayısıyla bu karşılaşma Alexander Usyk'in son karşılaşması olabilir. Şimdi bu işi organize eden e, sermaye ne ister? Şimdi böyle bir durumda sermaye kimi destekler arkadaşlar? Sermaye Dubois'u destekler. Neden Dubois'u destekler? Çünkü genç bir boksör. Çünkü önünde daha uzun bir yolu var. Alexander Usyk muhtemelen belki de son kez izleyeceğiz. Bilemiyoruz. Bundan sonra ne tür bir açıklamalar yapar? Ancak daha önceki yapmış olduğu açıklamalarda e, belki bir kez, belki iki kez diye açıklamaları vardı. E, ama ben şuna inanıyorum. Alexander Usyk üçüncü kez tartışmasız dünya şampiyonluk e, ünvanını alırsa bana göre Alexander Usyk emekli olur ve emekli de olmalıdır. Zirvede de bırakmalıdır diye düşünüyorum arkadaşlar. Tabii şimdi bu karşılaşma, şimdi Derek Chisora'nın e, söylediği şeye getireceğim. Derek Chisora dedi ki yani her şeyi Dubois'un kazanması için ayarladılar. Arkadaşlar ben daha önce de söylediğim gibi hiçbirisi bizim adamımız değil ama biz üzüm yemek istiyoruz. Bağcıyla bizim işimiz yok. Dolayısıyla ben böyle uzun soluklu, sürükleyici, güzel bir karşılaşma izlemek istiyorum. Ama bu pek mümkün görünmüyor. Bana göre bu karşılaşma önceki karşılaşmadan çok daha kısa olacak. Ve Alexander Usyk durduracak. Daniel Dubois'un vazgeçmesiyle Alexander Usyk durduracak. Daha önceki açıklamalarımda zaten şunu ifade etmiştim. Dedim ki yani şayet Daniel Dubois vazgeçmezse Alexander Usyk sayıyla alır. Ee, ama vazgeçerse de tabii ki knockout, teknik knockout'la e, Alexander Usyk zaten benim başından beri favorim arkadaşlar ki fiziğini de gördük Alexander Usyk'in. Fiziği gayet çok iyi ve Alexander Usyk'in bu mevcut mental yapısı ve fiziki yapısı Daniel Dubois'un moralini iyice bozdu arkadaşlar tartıda. Ben bunu gördüm. Ama dediğim gibi ben sadece çok güzel bir karşılaşma olmasını istiyorum. Ee, önemli isimlerin açıklamaları var. Gün içerisinde yine vakit bulduğum zaman bu önemli isimlerin açıklamalarını da sizlere aktaracağım. Ee, ama Alexander Usyk şu an e, ağır bir şekilde e, bu karşılaşmanın favorisi. Daniel Dubois'un bu karşılaşmayı kazanabilmesi için Tıpkı ilk karşılaşmada olduğu gibi bel altı vuracak. O bel altıyla ilgili de arkadaşlar bakın, bu Lennox Lewis'e de soruldu. Anthony Joshua da, Joshua'ya da soruldu. Yani biz bununla ilgili bir şey söylemek istemiyoruz dedi ikisi de. Ee, ancak şunu söyleyeyim ki uzmanlar da zaten bununla ilgili defalarca açıklamalarda bulundular. Arkadaşlar, bir yumruk isabet ettiği anda rakip düşüyorsa bu bel altıdır. Ve bir yumruk isabet edip belli bir süre sonra rakip düşüyorsa o işte zaten e, yasal bir yumruktur. Bununla ilgili açıklamaları defalarca yaptık. Göbek deliği zaten görünsün isteniliyor e, şortta. Neden? Çünkü göbek deliğinin altına vurulmuyor arkadaşlar. E, dolayısıyla ben bu konularla ilgili daha fazla konuşmak istemiyorum. O yumruk tabii ki bal gibi bel altı yumruktu. Hani çünkü başka bir argümanları olmadığı için işte Alexander Usyk ki işte e, incitti, ona büyük acı verdi. Tamam, acı verdi. Evet, verdiniz. Ne diyordu Don Charles? Geçici felçlik yaşadı dedi. Bu işin dedi uzmanları daha iyi bilir dedi. Titremeye başladı dedi. E, tamam dedi. Titredi. E, siz de işi bitireydiniz canım. Adam ondan sonra maçı bırakıp gitmedi ki. beş dakikaydı öyle tahmin ediyorum. dört dakikada e, maça tekrar döndü. Bu soru Lennox Lewis'e soruldu. Ben olsam ben de yapardım dedi ya. Tabii ki dedi böyle şeylere dedi. Yani yani boksör dedi bu tür şeyler dedi kullanır. E tamam, o zaman siz işi bitireydiniz. Tamam işte adam yarı felç de geçirdi. Felçlik geçirdi, titredi. Ne bileyim bütün sinir sistemi shutdown oldu diyordu Don Charles. Tamam, shutdown oldu. O zaman siz de adamı shutdown yapın, kapatın. Dolayısıyla arkadaşlar yani bu durum, bu Daniel Dubois ile Don Charles arasındaki sıkıntı bana göre şu. Bu maçın sunumuyla ilgili Don Charles bu işi çok gerdi arkadaşlar. Ben bunu buna bağlıyorum. Kovulacak. Yani bu karşılaşmayı kaybetse de kazansa da Daniel Dubois, şu görüntü Don Charles'ın kovulacağının işareti. Böyle bir şey yapamazsınız siz antrenörünüz arkadaşlar. Size en yakın olan kişi, ekipteki sizin en yakın olan kişiniz kim? Baş antrenör. Siz bunu baş antrenöre yapıyorsanız siz zaten mental olarak çökmüşsünüz. O yüzden diyorum. İlk karşılaşmadan çok daha kısa sürecek Daniel Dubois'un vazgeçmesi değerli arkadaşlar. Ee, ring hakemine çok büyük işler düşüyor. Ben sadece bunu söylüyorum. Ee, çünkü evet, Alexander Usyk'in kazanmasını isterim. Ee, tıpkı Derek Chisora'nın da söylediği gibi bugüne kadar tarihe geçmiş e, her zamanların en iyilerinden birisi olmasını isterim. Bununla ilgili de Lennox Lewis bunu da söyledi. Dedi ki Ali, ben Hangi odadaysak, yani neredeysek Alexander Usyk de orada dedi. Bunu da kabul ediyor e, Lennox Lewis. Ha, Lennox Lewis ne dedi başka, onu da söyleyeyim. Yani Dubois'un dedi kazanması için çok daha fazla yumruk atması lazım. Çok daha fazla isabet etmesi lazım. Alexander Usyk'i iplere sürmesi lazım ki Alexander Usyk iplerde durmaz. O ringin ortasında durur çünkü hareketli bir boksör. Bakalım bunları yapabilecek mi Daniel Dubois? Ama e, şu görüntüden sonra benim açıkçası hevesim de gitti arkadaşlar yani. Hani sizi de soğutmayayım bu karşılaşmadan da. Yani şimdi bunlar hiç hayra alamet şeyler değil. Ümit ederiz Daniel Dubois böyle çok çetin bir ceviz gelir. Ve tarihte olduğu gibi genç aslan yaşlı aslanı kovar. Sistem hep böyleydi ama burada pek öyle görünmüyor arkadaşlar. Yani e, ihtiyar aslan pek bölgesinden vazgeçecek gibi görünmüyor. Ve o konuda da ben ben çok eminim. Bu benim şahsi fikrim. Tabii ki e, herkes kendi fikrini söylemekte özgür. Bu arada e, yazıyı değiştirmeyi unutmuşum arkadaşlar, gördüğünüz gibi. E, ondan dolayı da çok çok özür diliyorum. Bir sonraki paylaşımımızda görüşmek dileğiyle diyorum. Esen kalın.